Sevgililer Günü. Sevgi size çiçek olsun. Sevda uğur böcek olsun. Yollarınız açık olsun. Hergününüz böyle olsun. Sevdayı akla yazanlar, özüne sevgi süzenler, gönülde gurbet gezenler, hergününüz böyle olsun. İlmik ilmik sevda işle, ömürler bitmesin kışla. Güzel yüzle, hilal kaşla, hergününüz böyle olsun. Elindeki güller ile, şeker şerbet diller ile, özündeki ballar ile, hergününüz böyle olsun. Seven sevdiğini sorsun. Gözler güzelliği görsün. Ecel sizden uzak dursun. Hergününüz, hergününüz böyle olsun. Böyle olsun. Şiir Osman Tekerci. Yorum Sernil Destina.